Bugün birlikte makyaj masamızı düzenleyeceğiz. Ay bu kaç santim diyor. Herkesin hayali değil midir şu Ikea'daki? Ay yataklara bak, çok güzel. Peki makyaj dışında her şeye bakmamız. <laughs> Ay ne kadar güzel ya. Şunu kimse görmeden şuradan söksek ya. Sökme planı mı düşünüyorsun böyle? <laughs> Öyle bir bakıyorsun ki. Aa, kız ne güzelmiş. İnanamıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Başlıkta gördüğünüz üzere bugün birlikte makyaj masamızı düzenleyeceğiz. Aslında şöyle nasıl düzenleyeceğimizden biraz bahsedeyim. Az ve öz makyaj malzemelerim var. Dağınıklık sınırı benim sinirimi bozuyor. Şöyle göstereyim. Böyle mesela hani aradığınızı bulamamak derecesi mesela. Bir rimel arayacakken buradakilerin hepsinin ve dağılması, buradaki şeylerin şey olması falan, buradaki rujlar ne bileyim sinirimi bir tık bozuyor. Bu far paletleri mesela böyle çok yamuk duruyor burada. O yüzden ben diyorum ki buraya bir çözüm bulayım. Her şey daha derli toplu olsun. Ve bunun için bir alışverişe çıkalım. Ikea'ya gidelim ve Ikea'da birlikte bir şeyler bakalım ama anladığım kadarıyla bunun öncesinde buranın kaç santim olduğunu onu yazmak gerekiyor ki sonra Ikea'da başımız belaya girmesin. Ay bu kaç santim diyor falan demeyelim. Şimdi şuradan şurası 100 santim arkadaşlar. Unutmayın 100 santim. Buradan burası da 32 santim. Yükseklikleri kaç buranın? Yükseklik 10 santim. Yazalım. Ne dedik? N, N, N değil kız, boy. Boy. Boy mu kız o, N mi? Boy. N. N bu, boy bu. N. Evet. N. 100. Boy. Kaç dedim? 32 mi dedim? 32. Yükseklik 10. Okey. Bunu hallettiğimize göre hızlı bir şekilde hazırlanmaya geçebiliriz. Uzun zamandır böyle makyaj yapmıyorduk ya, böyle karşılıklı. Bir tık özlemedim değil arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Hızlıca yapacağım, hemen çıkacağız sonra. Yeni aldığım şu Vichy'nin odaklı kız. Şş. Şu Vichy'nin nemlendiricisi. Çok güzel. Hemen bunu böyle hızlı bir şekilde şey yapalım. Çok severek kullandığım L'Oreal'in True Match miydi? True Match serumu. Benimki 2-3 light olan. Çok iyi. Yani cildinize gerçekten çok çok iyi uyuyor. Aa, fırçalık alacağız. Bak onu da unutmayın. Çünkü bakın şurada fırçalıklarım böyle. Güzel mi? Alsak mı yeni bir tane? Cilde çok güzel oturuyor ya bu. O kadar seviyorum ki. Story çekeyim. Makyaj yapıyoruz. Cildime çok güzel oturdu. Bakın nasıl tam tam oturdu. Tam ya böyle çok. Gerçekten tam cuk yani. Çok beğeniyorum.
You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gone.
Şimdi story'mize çektik. Makyajımızı tamamladık. Şöyle saçlarımızı geri atalım. Bir takı takalım. Şunları şöyle. Okey. Çok tatlı. Neyse hızlı bir şekilde hazırlandık, çıkalım. Evet, sonunda Ikea'dayız. Şimdi böyle dolana dolana istediğim şeylere doğru gidiyorum. Herkesin hayali değil midir şu Ikea'daki şeyleri böyle alıp tamamını yapmak? Çok güzel değil mi? Ben bayılıyorum ya. O kadar yani ne alacağımı bilmiyorum ki. Aa bak şunlardan alacaktık. Şimdi yazın sürekli böyle dışarıda yemek yediğimiz için içecekleri falan Allah. İçecekleri falan koymalık bir şey istiyorduk böyle. Dışarıya, bahçeye tabakları falan koymak için. Örtü mü alsam acaba şu altına böyle çekmece örtüsü? Sürekli böyle altına makyaj malzemeleri geldiği için o tezgah aşırı pisleniyor.
Dolap içine mi?
Ha, dolap içi.
Evet,
Makyaj malzemelerim çok şey oluyor ya.
ben de kullanıyordum ya bir şey mutfak çekmecesi.
Alayım mı bunu? Fiyatı 43 lira mı 40 lira mı anlayamadım ama bir tane alalım. Ama boyu ne bunların? 150'ye 50 diyor. Çok güzel şeyler var. Bu İkea gerçekten benim favorilerimden. Story atalım. Evden çıkmadan story çektim. Bir de şu giyinme dolabımın şu alt kısmına bunlardan istiyorum geçirmeli ama ben asla bunların boyunu ölçmek aklıma gelmedi. Benim giyinme dolabımda böyle bir çekmece var ve bu çekmecede şey sıkıntısı var. Aşırı gözlük ve kemerler birbirine girmiş durumda. O yüzden onlar için böyle bir şey istiyorum. Baksana çok güzel ama işte ölçmek aklıma hiç gelmedi ya. Bunların boyutu kaça kaçmış ki acaba? 15, 35, 5 diyor. Aynen bak tam olarak bundan istiyorum işte. Yattığım odanın hemen yanında şöyle bir sehpa var. Şöyle siyah. Yani onun beyazı var tabii. Onu değiştirmek istiyorum. Ama yataklara bak, çok güzel. Ay ne kadar güzel ya. Ha, peki makyaj dışında her şeye bakmamız. <laughs> Tam böyle doğru mu geldik ya? Yemek kısmına çıktık. Böyle olmaması gerekiyordu sanki burası. Küçükken şu şeylerine özenirdim. Derdim ki Allah'ım inşallah bana alırlar falan bunlardan <laughs> diye. Her geldiğimizde İkea'ya hep bunları düşünürdüm. Şimdi banyo bölümündeyiz. Genellikle istediğim şeyler böyle kutu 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 şeyler genellikle banyo bölümünde oluyor. Şimdi onlara bakalım. Ben geçen bunları görmüştüm. Bunları çok beğenmiştim. Şunları. Şu içindeki şeyleri. Şurada sepetler var. Şimdi sepet ve kutu bölümünü tam olarak gelmiş bulunuyoruz. Şöyle.
Ne? Bir tanesi mi bu? Arkadaşlar <laughs> böyle saçma saçma şeyler yapmayın. Aa, böyle keçe var. Bakın benim aldığım bunlardan benziyor işte bunlara. Kutu. 120 lira bir tanesi. Yo bu başka, bu pardon. Mantıklı mı bundan almak ama ya? Şu an yani bulamazsam telaşı birazcık benim bedenimi sarmadı değil arkadaşlar. Şu an video kesinlikle bitti yani. Ama şurada istediğim şey. İstediğim şey bu. Şunları istiyorum. Ama bunlardan kesin kalmadı. Şu kapaklı kutu olur. Şunlar da olur şöyle. Şunu çekelim. Kutuyu da çekelim. Şu an bunları burada bulmak istiyorum. Bunları istiyorum yani. Şunlar burada var işte. Bunları bana verin. Teşhir ürünü diyor. Şunun çekmecelerini kullanmak istiyorum ben. Anladın mı? Şu sepeti beğendim de. Bak şunları. Şurada. Aha. Ha evet bak bu. Ama kaça kaç bu? Sığmıyor ki şeye. Böyle bir şey istiyorum işte ya. Böyle. Yani 12 santim değil 10 santim yapamadınız mı arkadaş? 10 santim yapsa da kapanmaz ki. Kılı kılına kapanır yani. Çekmece tam kapanmayabilir. 9 santim falan olması gerekiyor bunun için. Koskoca Ikea'sın yani. Bir makyaj şeyi düşünemedin mi? Anne ya. Şunu kimse görmeden şuradan söksek ya. Hı? Öderiz de yani. Kimse görmeden sökersek hiçbir sıkıntı olmaz. Sökme planı mı düşünüyorsun böyle? <laughs> Öyle bir bakıyorsun ki. <laughs> Cevap bile vermiyor dedim, herhalde sökmeyi düşünüyor. <laughs> Benim evdeki şeyden bile kalmamış yani. Yüksek ihtimal burada. Bulamadık. Yani hiçbir şey bulamadık. Bu İkea gezimizden sadece nasiplenen tek kişi var, o da annem. Ama sinirlendim yani. Koskoca Ikea'sın sen. Aa, o kadar makyaj şeyleri koyuyorlar, masalara koyuyorlar. İçine bir organizatör, bir şey koymaz mısın ya sen? Ne bulduğuma, nasıl bir şey bulduğuma bakarız beraber. Evet, şu an evdeyiz ve bugünkü şanssızlığımız mı demeliyim, ne demeliyim bilmiyorum ve takipçilere hemen sordum. Dedim ki ben nasıl bir şey istediğimi hemen gösterdim onlara. Dedim ki şöyle bir şey istiyorum. Size de göstereyim. Şöyle bir şey istiyorum dedim. Bakın. Gördünüz mü? Şeffaf böyle tik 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 tik. Aynen bu şekilde istiyorum dedim. Sordum size ve hemen mesajlar gelmeye başladı. Dediler ki şurada var, burada var falan filan. Sonrasında nerede olduğunu gördüm. Amazon'da buldum. Tam olarak bakın şöyle fotoğraflarda böyle. Benim anladığım kadarıyla bu yurt dışından gelecek. Bakın böyle. Ya sadece neye karar veremedim biliyor musunuz? 11'li mi almalıyım? 10'lu mu almalıyım? 13'lü mü almalıyım? Yoksa 16'lı mı almalıyım? Bunun kararsızlığını yaşıyorum. Bir de nasıl geleceğini bilmediğim için bu kadar çok yüksek şeyle almayayım. 11'li alayım diyorum. Çünkü 11'linin şekli tam olarak böyle. Yani işte şuraya far paletleri, atıyorum fırça koymak istersem işte buraya rujları dizerim.
Buraya aldıkları dizerim. Mantıklı değil mi arkadaşlar? Bence çok mantıklı. Bence kesinlikle bunu almalıyız. Bu şu an içime en çok sinenlerden biri oldu. Böyle bir şey herkesin çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani ben şimdi bunu aldım ve alta bunun linkini bırakacağım. Girip siz de alın. Bunu da siz de yararlanın istiyorum. O yüzden iyi bir şey olsun istiyorum aslında ve uygun fiyatlı olsun diyorum. 11'liği alalım. Ama ne zaman gelecekmiş biliyor musunuz? 20 ile 22 Nisan. <laughs> Şaka mı? Ay sonu. Ben bu videoyu ne zaman bitireceğim? Tamam, ben bundan alıyorum şimdi. Bunu sipariş etmiyorum. Yani hoşunuza gitti değil mi? Bakın şimdi şöyle göstereceğim size. O böyle şeyli ya. Bak çok dağınık değil mi burası? İnanılmaz dağınık ve hoşlanmıyorum yani buranın dağınık olmasından. Bence çok yeterli olacak 11 tanesi. Bir de şunun kapağını açıp bunlardan kurtulurum. Bir de yeni aldığım şu fırça setini belki şu şekilde falan buraya dizerim. Bence 11'li çok yeterli olacak diye düşünüyorum. Ben bunu alıyorum o zaman. Bu geldiğinde videoya devam ederiz. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Hadi bakalım hayırlısı ya. <laughs> Bugünden sonra başımıza bir iş gelmezse iyidir diyorum ve satın alıyorum şimdi. Ay bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. İnşallah bize şey göndermezler. Ayakkabı falan böyle hani. Saçma bir şey gönderiyorlar ya da bunlar böyle boyutları küçücükmüş bir şey falan. Oyuncakmış aslında bunlar, şu kadarcık falan geliyor. Bir tırsmadım değil. Göreceğiz. Bu videoyu kaç gün sonra başlatıyorum, sizin haberiniz var mı? Başıma neler geldi sizin haberiniz var mı? Bu size en son Amazon'da gösterdiğim siparişi verdim. Her şey süper, okey. Gelecek, bekliyoruz. Aldığım kutular, sen gümrükte takıl, geleme. Başka bir şey bulamadınız mı gümrükte <laughs> takılacak yani? Uyuz oldum ya. Gerçekten sinir bastı beni. Sonra hızlı bir şekilde tekrardan sipariş vermeye çalıştım ve hani oradaki süre zarfında çok uzun bir zaman gösteriyordu ve ben bu videoyu bayağıdır çekemez oldum. Yani ortalama bir 15-20 gün çekemez oldum. Ama sonrasında bugün kapı çaldı ve geldi. Arkadaşlar geldi yani. O kadar mutluyum ki. Bakalım hep birlikte hemen açmak istiyorum. Çok heyecanlıyız. O kadar hafif ki o kutular buna sığmış gibi hiç hissetmiyorum. İnşallah başka bir şey çıkmaz. Bu kutunun içerisinde o kadar kutu mu çıkacak şimdi? Aa! Kız ne güzelmiş. Ama bunu ufak bir tık. Ama ne güzel. Buna ne sürecek? Yalnız iyi ha. Gerçekten iyi. Bakın bu bir tane, iki tane böyle uzun var. Şunları şöyle yan yana koyarız. Diğerlerini de şöyle. Bir tane böyle. Bunlara da şöyle rujluk. İki tane ruj çıkacak buna. Ama bir tık küçük geldi bunlar benim gözüme.
Ama güzel. Hepsini de poşetlemişler yalnız. Helal olsun. Nereden geldi bu? Made in China. UK Company Name London diyor. London'dan gelmiş arkadaşlar. Yani mesela bunlar niye gümrükte takıldı bir öncekiler ve bu video bu kadar uzadı? Hani bunları niye konuşmuyoruz şu an? Çok iyi bir alışveriş oldu. Bu arada İkea'da hiçbir şey alamamamı anladınız değil mi beni? Yani bunlar böyle istediğim şeylerdi ve yoktu. Ama şu an bunları ben çok mutlu oldum yani bir tık. Bunlara ne sığacak mı? Küçük küçük allıklar alayım ben o zaman. Bunlara bir şey sığsın. Şunlara fırça mı sığar acaba? Ne sığar? Şunlara far paletlerimi koyarım diyeceğim. Küçük geldi gözüme şimdi bunlar benim. Baktıkça bir küçülüyor. O kadar. Bakın gördünüz mü? Şunu kaliteli göndermişler, sevdim. Hepsini çek. Ay bakın ne oldu? Tırnağım kırıldı benim. Ay çok kötü biliyor musunuz yani? Ben onları şöyle tek tek yapıştıracağım. Bakın böyle oldu. Yapıştırmasa mıydım acaba? Böyle yüksek durmasa mıydı? Kaymasın diye. Yapıştırayım kaymasın. Niye kaysın ki? Çıkarırız en kötü değil mi? Göndermişler, kullanalım, o kadar bekledik. Trendyol'da var ama mesela Trendyol'dakiler böyle şey. Mesela bu çekmece. Yani bir set alacaksın ki bunun çekmecesini kullanacaksın. Yani ben de öyle istemediğim için almadım yani öyle. Ama bunlar bana bir gözüme az geldi ve küçük geldi biliyor musunuz? Hadi hayırlısı. Ama bugün sizinle beraber bunları yerleştiremeyeceğim. Hemen hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Şu tırnağımı halletmem lazım falan filan. Ama yarın hiçbir işim yok galiba. Belki bir AVM'ye gidip onları tamamlarım. Ben allık hastasıyım da bir tık böyle. Likit allık ama. O yüzden böyle birkaç beğendiğim likit allık var. Trendyol'dan onun <laughs> gelmesini beklemek istemiyorum. Gidip onları alırım. Ya sanki çok malzemem var. Yetecek tabii bunlar. Allah Allah. Kendi kendime geliyorlar ama bana fark ettiniz mi? Ama bence bak bunları da yapıştırdık, güzel oldu. Güzel oldu. Güzel olmadı mı? Bunları böyle bakın altına yapıştırıyorum böyle. Yok normali böyle. Ama yapıştırınca kaymayacak. Gerçi kaymaması için ve pislenmemesi için Ikea'dan Alkon şeyden almıştık. O da olabilir yani. Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Bir tane fazla vermemişler. Yani fazladır diye düşündüm ama bir tane fazla vermemişler. Tamam ya, en büyük sizsiniz ya. Kutular şu an bu şekilde. Güzel aslında he, ama böyle bir yerleştirince göreceğiz bakalım. Hadi yerleştirelim o zaman. Kaldığımız yerden videoya devam edebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu kutuları açtım. Bunun üstünden aylar aylar geçti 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 gibi bir şey oldu. Kutular burada yani yıllandı. Şimdi böyle hazır evdeyim. Hafta sonu işim de yok. Şimdi bütün makyaj malzemelerini bence ilk önce buraya çıkarmalıyız. Sizi nereye koyayım? Çok güzel bir soru. Şöyle koyalım bir. Tamam mı? Şimdi kutuları çıkartalım direkt. Kutular böyle bu şekilde.
Yani niye böyle kutularım var? Niye yeni aldın dersiniz. Bunlar hoşuma gitmedi nedense ve burasının çok fazla dağınık olması bir türlü düzelmedi ve bu durum benim sinirimi bozdu. Yani sevemedim diyebilirim. O yüzden buraya şimdi bir düzenleme getireceğim. Tamam. Burayı bir sileceğim. Peki benim bu sivilcelenmem hakkında ne düşünüyorsunuz? İnanılmaz yani, bir günde bu kadar sivilce çıkardım. Gerçekten sinir oldum. Bir de dün, tabii siz bu videoyu izlediniz, onu izlemiş olur musunuz? Hemen düşüneyim. Aynen. Sünnet düğünü vardı biliyorsunuz ki. Bu videoyu ondan sonra çekiyorum yani. O yüzden aşırı böyle makyajdan mı oldu, ne oldu ben anlamadım. Ama yani mahvoldum. Bu kadar sivilce çıkarabilir mi bir insan? Burası mahvolmuş ya. Burası mahvolmuş ya. İşte böyle kutuların altında kalıyor ya. Bir de kutular böyle sürekli sağa sola falan gitmiyor. O yüzden burası böyle şey oldu. Göstereceğim şimdi size buranın son halini. Tamam. Bakınız. Burası şöyle bir çekmece. Şuraya ne döküldü biliyor musunuz? Vücut peelingi, yağı. Vücut peelingini ben buraya koydum. Elimde durmasın diye. Ama bir döküldü ve çok azlar çok büyük. Biliyorsunuz ki Ikea'dan aldığımız şeylerden biri altına zemin için, zeminine sermek için böyle bir şey aldım. Bugün çok beceriksizliğim üstünde. Hadi bakalım. Bu kadar yani hani bantlayacağınız ne olmuş olabilir, anladın mı? Hani Ikea'da bunu açıp sermeyeceğiz herhalde. Şimdi bunu buna göre ölçüp koymamız lazım. Bakalım bakalım bakalım. Tersin noktalı kısım buraya gelecek. Şimdi ben bunu keseceğim. Ben bunu düz keser miyim? Yani yanlış kestiysem bir tane daha yok, öyle söyleyeyim. Bakayım. Yok, tam. Hatta birazcık bile fazla kesmişim. Şimdi şuradan da şuraya şöyle bir çıt atacağız. Bir buradan atalım. Bir orada çıt attık. Bir de tam şuradan atalım. Ben bunu buradan şimdi böyle düz keser miyim? Bence keserim. Yemin ederim tam kestim var ya. Bir görseniz gurur duyarsınız benimle. Burayı da mı yamuk kessem acaba? Şey oluyormuş peki, ben bunu sağdan soldan küçülte küçülte <laughs> küçücük kalıyor. Ben bunu bir daha yapamıyormuşum falan, düşünsenize. Çok sığmadı yani. Oldu aslında ya. Yok yok oldu bakın. Şey oldu sadece. Buralar niye böyle çıkıyor? Bir fikri olan, bir şey olan var mı? Tam oturmadığı için burası bir tık büyük kaldığı için mi çıkıyor acaba? Bence o yüzden yani. Yoksa benim kesmemle gram alakası yok. Şimdi kutuları dizelim.
Bunlar buraya çok az oldu. Yani benim aslında bence bu takımdan bir tane daha falan almam gerekiyordu. Yani ben çok olur diye düşünüyordum ama hiç çok olmazmış yani. Mesela koyalım. Şunları silip yapacağız. Gerçi temizler ya. Yerleştirelim. Sizi şöyle yukarı mı koysam acaba görsem? Fondötenlerim çok fazla olduğu için bunları böyle buraya dik dik koyayım. Çok fazla değil. Yani benim günlük rutinimde şöyle söyleyeyim size. Aşırı makyaj yapmak yok. Gerçek anlamda yok. Şöyle söyleyebilirim ki size normal BB krem ve bir böyle likit allık benim için çok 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 yeterli. Genel olarak kullandığım şey şu. L'Oreal'in True Match Nude serisinin serumları gerçekten inanılmaz güzel. Bende iki rengi var. Çünkü ben tam rengimi oturtmuş değilim. Nedense anlayamadım. İki rengi karıştırıyorum ve öyle sürüyorum. Benim arada bir ten rengim var. Ben bunu fark ettim yani. O yüzden ikisini bir uyguluyorum. Öyle daha iyi oturduğunu düşünüyorum tenime. Daha güzel oluyor yani. Kapatıcı kullandığım şeyler şu L'Oreal'in şu Inflatable Concealer'ı çok güzel. Ve bu ikisini kullanıyorum. Maybelline Eraser serisi. Bunlar da gerçekten çok güzel. Bakın şeyler, BB'ler böyle oldu. Güzel oldu bence. Şunları şöyle dik koysam kapanır mı? Kapanmaz burası. Ne yapacağız? Bunları bence şöyle buraya şöyle yatay koyayım ben. Daha düzenli duruyor sanki. Yani ben ilk halini size buraya gösterdim değil mi? Yani bu kutular böyle sanki bir dağınık gösterdiği için çok içime sinmiyordu. Ve bence öyle yani. Yine mecbur bir kutu koyacağız buraya ama benim içime hiç sinmedi. Bir de şunu fark ettim ki ben <laughs> rimel hastasıyım herhalde. Bu ne? Çok sevdiğim Kiko'nun VVVV Farmasi'nin maskarası inanılmaz güzel. Sadece yazın <laughs> kullandım. Sudan akmayan Maybelline'in Lash Sensational maskarası. Bu da güzel gerçekten L'Oreal'in. Bu Merve Özkaynak Sephora serisi. İnanılmaz güzel. Allığına bitiyorum. Böyle güzel bir allık olamaz. Yok. Anastasia kırılmıştı aslında. Şu açsam ya. Ay. Ay inanmıyorum. Bu kadar kırılacağını hiç düşünmemiştim. Şu fırçalarımı da bir yıkasaydım ya. Fırçalarımı yıkayalım aslında beraber var ya. Çok iyi olur. Görüyor musunuz? Of, görüyor musunuz? O kadar bilmiyorum ki. Şöyle falan durması lazım buranın. Bunu o kadar merak ediyordum ki.
Denedim. Birazcık denemiş olabilirim. Ay böyle aynası olan hiçbir şeyim yoktu. Yani çok iyi oldu bu. Bunu nereye koyalım? Bu da bir fondöten gibi. Ben sığmıyor işte bakın. Sorun ne biliyor musunuz? Böyle yamuk kalmasını falan hiç sevmiyorum. Yani şunun böyle düz falan durması gerekiyor. Hiç hoşlanmıyorum. Ancak buraya mı koyacağım şimdi? Yani bunun içine de koymak istemiyorum. Göz kalemimi şuraya koyayım. Çok nadir göz kalemi kullanırım bu arada. Nemlendiricilerim. Nemlendiricilerimi bence buraya koymalıyım. Ve güneş kremlerimi. Şöyle sağlam dursun. Bu burada kapanır mı acaba? Son hali böyle oldu. Yani genel olarak benim makyaj malzemelerim aslında bu kadar. Şöyle göstereyim. Tam olarak şu kadar bir makyaj malzemem var. Dediğim gibi çok fazla makyaj yapmıyorum. En sevdiğim makyaj malzemelerinden biri rimel <laughs> ve BB. İkisi de olsa yeterli bana yani. Çok da şu sıralar böyle ağır makyajları ve yoğun yoğun şeyleri sevmiyorum maalesef. Bu da hem nemlendirici hem renkli. Yani BB'li renkten nemlendirici mi? Güneş kremi. Güneş kremi. Sonra bir eyelinerımız var şurada. Eyelinerımı şöyle şuraya koyayım. Shiseido'nun sivilceler için böyle fondöteni gibi. Sivilceli olduğum zamanlarda mesela böyle zamanlarda ilk başta bunu böyle pıt pıt buralara uyguluyorum. Sonra BB kremini uyguluyorum. Şuraya bir atılacaklar kutusu yaptım. Şurada. Şöyle. Şimdi şöyle bir koyayım. Çünkü burada şimdi bir boşluk oluştu. Şöyle bakın. Şurada makyaj malzemelerim olmuş olur. Şurada da şöyle bir boş bir kutuyu içine şey yapmış olurum, olmaz mı? Şöyle şu kutunun içerisine falan şöyle fırçalarımı yerleştirsem. Şöyle. Neyse ben bunu bir yıkayayım da onu düşünürüz. Şöyle oldu. Bence iyi oldu ya. Daha düzenli gibi durdu. Daha mı karışık durdu yoksa? Ne diyorsunuz? Yok, bence çok düzenli durdu. Yani o fırçalar falan kötü duruyordu. Şu an daha yeterli toplu. Kapanacak mı? Kapanıyor. Şimdi buraya da o dediğim gibi oraya koyarım. Yeni bir aparat aldım. Beraber onu deneyeceğiz. Şöyle. Bunun içerisinde böyle şeyle yıkıyorsun. İçerisine su. Şöyle. Birazcık da sabun koydum. En çok kullandığım fondöten fırçası. Sonra bunu buna geçiriyorsun. <laughs> Ya ben niye böyle bir şey yaptım? Sonra bunu şurada böyle. Çalışmıyor. Çalışmıyor bu. Aa, pil yok. Pil taktım. Başlıyorum.
İnanamıyorum. Çok iyi temizledi yalnız. Bu ne? Yani iyi temizledim derseniz suyun renginden bir tık şey yaptım ama oha, bayağı şey çıktı ama yani. Peki ben bunu elimle yıkasaydım daha mı hızlı yıkardım? Bunu bir düşünmüyor değilim yani. Allah, ürün bozuldu şu an. Şunu şöyle buradan... Heh. Şu an suyun rengi hiç değişmiyor. Bakın. Şu an hiç öyle bir şey olmuyor. Ben bunu elimle yıkasam <laughs> daha mı hızlı yıkarım acaba? Bak yine aynı şeyi düşünüyorum. Bakın nasıl döndüğünü size şimdi göstereceğim. Şimdi fırçaları bir şekilde temizledim. Gayet güzel temizlendi hepsi. Bayağı iyi oldular yani. Şimdi şöyle burayı şöyle yapmaya karar verdim. Fırçaları eski yerine bırakacağım. Kesinlikle eski yerinde bırakacağım. Şimdi bu kutuyu yıkayıp temizleyip şuraya koydum. Şimdi benim genel olarak burada böyle şeylerim oluyor. Nasıl diyeyim? Bu odada işte durması gereken ne bileyim işte şarj başlığı, işte şu saçlarıma taktığım şu tokalar, işte ne bileyim başka şeyler falan. İşte güneş ekstra büyük vücut güneş kremi, işte gece sürmem gereken veya içmem gereken ilaç, meşe falan. Kalem malem işte böyle gereksiz bir sürü şey oluyor. Onları sağda solda bırakamıyorum. Evet, çekmeceye atmak zorunda kalıyorum. Başka çekmecem dolu. O yüzden burası çok çok daha iyi oluyor. Ama işte böyle hep böyle köşeye sıkıştırıyordum. Kötü duruyordu. En azından dedim ki bari bunu böyle bu şekilde bir organizerin içerisine çok güzel bir şekilde dizeyim. Makyaj malzemelerim de burada böyle bu şekilde durmuş olsun. Benim çok severek böyle kullandığım her şeyde, makyajda veya cilt bakım öncesi kullandığım taşlarımı da hep yanımda tutarım. Burada bir hata yapmış olabilirim. Stratejik hata. Buranın boyutunu ölçtüm ama kutuların azlığını bu kadar az olabileceğini düşünmedim. Çünkü ben bunu kaçlı aldım biliyor musunuz? 11'li aldım. Şu an gayet yeterli oldu. Şu altına koyduğum, Ikea'dan aldığım şu yapışkanlı şey de çok iyi oldu. Temizleme açısından. Gördünüz orada nasıl leke oldu. Yani şu an gayet sevdim. Umarım yani siz de sevmişsinizdir. O yüzden kendimce böyle kendime yetecek kadar makyaj malzemem var. Ve onları bir şekilde sizinle birlikte yapmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim açımdan zor bir video oldu. Çünkü ha çekeceğim, ha çektim, hadi şu zaman çekeyim derken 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 aylar geçmiş oldu. Ve ben de burayı bir şekilde düzenleyememiş oldum. Yani istesem düzenlerdim ama videoda düzenlemeyi çok istedim. Başını çektik, İkea'da bulamadık, ettik, tüm süreci gördünüz. O yüzden videoyu yarıda bırakmamak için birazcık böyle uzun sürdü. Ben sevdim bu olan kısmı. Önceki halinden çok çok daha iyi olduğu kesin. Daha düzenli ve daha hoş duruyor. Bu yüzden kendimle gurur duyuyorum. Seni tebrik ediyorum. Ben seni tebrik ediyorum. <laughs> Kendimi tebrik ettiğime göre videoyu kapatabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benimle böyle bir serüven yaşadınız. Yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sürü bir sürü like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu kısımla ilgili başka fikirleriniz varsa yorumlara da bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.